Benim kocam kıymalı börek, pastalı çörek. Bir de şarkıyı söylerken öyle bir zevkli söylüyorsunuz ki. Benim kocam. Lan sokaktan geçen elli kişiye sor. kırk dokuzu ne diyecek biliyor musun? Benim koca tam bir geri zekalı. Siz hiç şöyle bir yalan duydunuz mu ya? Şimdi hepiniz şöyle oldu. Benim herif pirzola büftek, kaymaklı börek, çek, çek, çek. Ya bir şey söyleyeyim mi? Yüzde ellinizin herifleri odun, yüzde ellisi geri zekalı, aptal, karısını, çoluğunu, çocuğunu adam yerine koymayan salak. Ha? Şimdi herkes açmış düğmeye. Elmas'ın şarkısı kırk üç milyon izlenmiş. Herkese şöyle diyor. Benim herif pirzola büftek, börekli çörek, benim kocam tam bir aptal, tam bir... Esas video tutacak dal bu. Şarkı böyle olması lazım normalde. Benim kocam tam bir dangalak, tam bir aptal, tam bir salak, tam bir ma, mal, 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 mal. Gerçekçi olun, gerçekçi olun. Her şey o şarkıdaki gibi değil. Kaymaklı çörek, Türk kahvesi, kaymaklı börek, kremalı çörek. Nerede öyle koca lan? Ha? Sayısaldan para çıksa öyle kocayı bir, bir bulamazsın. Ha? Benim kocam kıymalı börek, pastalı çörek. Bir de şarkıyı söylerken öyle bir zevkli söylüyorsunuz ki. Benim kocam. Lan sokaktan geçen elli kişiye sor. kırk dokuzu ne diyecek biliyor musun? Benim koca tam bir geri zekalı. Tam bir salak, tam bir aptal. Tam bir kadın düşmanı. Karısını adam yerine koymuyor. Karısına teşekkür yok. Karısına takdir yok. Karısını ödüllendirmiyor. Şarkıyı dinleyince benim kocam hem öper hem yalar hem sever hem diker hem sever hem siler. Aa, şarkıdaki gibi öyle değil. Gerçekçi olun, gerçekçi. Sizin hayal ettiğiniz herhalde o. Benim kocam Türk kahvesi. Kapat ya.